Evet Kuzey, şimdi Survivor parkuruna çıkacaksın. Düşüncelerini alalım.
Bu Survivor'ı kazanmak istiyorum. Maçımı almak istiyorum. Hira'yı yenmek istiyorum. Özgürlüğe kavuşmak istiyorum.
Hazır mısın o zaman?
Hazırım.
Başlayalım mı?
Evet.
3, 2, 1, başla. Evet, engellerden geçiyor Kuzey şu anda. Sıra geldi taklaya. Taklaya. Evet, taklasını da attı. Şimdi engellerden geçecek. Engellerden de geçti. Sıra geldi şimdi atışlarına Kuzey'in. Kuzey attı ve ilkini devirdi. Sıra geldi ikinciye. İkinciyi attı ve kaçırdı Kuzey sayın seyirciler. Üçüncüyü, bu da çok kıl payı farkla kaçtı. Diğer atışına geliyor sıra. Yine kaçtı. Bu ne şanssızlık. Şanssız Kuzey. Evet, ikinci de devirdi. Son atışı. Ve devirdi ve kazandı Kuzey. Kuzey kazandı şu anda.
Arkadaşlar kim bilir kaç saniyede şey yaptım. Şimdi Hira'yı test edeceğiz. Biz her şeyi ayarlayalım.